Ses deneme. Yanıyorum.
Tamam.
98 dereceyim.
Şimdi söndüreceğiz, alacağız ateşini. Seni bir şamarlayayım da görsen.
Peki efendim. 101 oldum.
Geliyorum. 10 saniye daha dayan.
Konuşsana be.
SA.
Böyle bir şeyler söyle. Şarkı mırıldan sesi ayarlayacağım.
Affet beni akşamüstü. Bu kadar biliyormuşum şarkıyı.
Tamam, bunu edite koyarsın bunu. <laughs>
<laughs> Tamamını bilmiyormuşum bu şarkıyı.
Hadi bakalım deme takalım.
Seviyorum ama bilmiyorum.
Kazasız belasız.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak şu an ben var ya bak yanıyorum.
Tamam, dikkat dikkat.
Motordan
Çok fazla abanmak yok.
çok fazla abanmak yok mu? Oh be, siyah vizör gibisi yok.
Geldi değil mi? Yeni aldın.
Evet. Bir de var ya sıfır cillop gibi şu an.
Sağıma gel.
Sağına geliyorum. Kaskın var ya efsane ha.
Çek bakalım beni.
Tamam. Fotoğrafını da aldım. O zaman şimdi ben bana sanki otobana çıkınca <laughs> elime verecekmişsin gibi hissediyorum.
Tamam. Duramayacağız gibi mi geliyor? Eline versem iyi.
Haydi. <laughs> Nasıl gülüş lan?
<laughs>
<laughs> Kanka o zaman
Sadece eline versem iyi.
<laughs> sadece o zaman izle.
Hadi bakayım.
1000 araba izle.
Hadi bakayım.
Yola devam reis yazmış arabanın arkasına.
Ne yazmış?
Yola devam reis.
Yola devam.
<laughs> Bana yetişince öyle diyeceğim. <laughs> Yola devam reis diyeceğim sana.
Oğlum bak sen gazlayınca hakikaten elektrikli motor sesi geliyor lan.
Evet biliyorum biliyorum. <laughs> Bana da geliyor ses.
Oğlum. Oğlum niye geliyor o ses?
Oğlum var akü taktırdık ekstra.
Ne yaptın?
Bir şey yapmadım kanka, kendi sesi ya. Geliyordu geliyor. Egzoz vardı ya, duymuyordun. Hava da var ya çok güzel ha. Ya bekle bekle, öyle hemen önden başlama. <laughs>
Gel gel. Bedava gel.
Bir dakika.
Bedava gel.
Bedava mı? Bak ya önümüze kırdı yoksa.
Aa şu çıktı ya. Bir dakika. Şu çıktı kanka. Bir dakika.
Mikrofon mu çıktı?
Ha, takabileceğim mi? Bir dakika. Giderken takarım ben bunu.
İttireyim mi seni?
<laughs> Nerede la bu?
Ya yine 150'den sonra yine duymuyorum seni. 120 de 150 oldu amına koyayım.
Nasıl yüzeyden sonra duymuyorsun ya?
Duymuyorum ya.
Konuşmadım ki ben. <laughs> Konuşmadığım için duymamışsındır.
Sesin şu an sonunda bende.
Bak şu an 170'le gidiyorum. Duyuyor musun?
Müzik çalıyor lan sende.
Lan ne müziği yine? <laughs> Allah Allah. Ne müziği lan?
Müzik çalıyor müzik.
Şu an müzik mi duyuyorsun benden?
He.
Şaka yapıyorum.
Allah Allah.
Lan yere git ya. <laughs> Kandırma beni.
Oğlum o zaman rüzgarın sesi o müzik gibi geliyor.
Şu an geliyor mu müzik sesi?
Biraz önce duyar gibi oldum da rüzgardan geliyor herhalde ya.
Sen iyice var ya delirdin. Deli deli ettin kendini. Lan.
Bak gaz vermeden gidiyorum. Benzin bedava.
Tabii launch kontrol var.
Bak arttırıyorum bak.
Düz git, düz git. Bugün sen aramasaydın scooter'la çıkacaktım.
Vallahi işte ben kaskı aldım diye çıktım bugün, yoksa çıkmazdım ben de ya.
Niye çıkmıyorsun? Hava ne güzel ya, çıkılırmış bugün.
İnşallah yağmur yağmaz.
Yağmaz ya, bak çağırma ağzında yine.
Hala hala güvenmiyorum.
Kanka şu bulutlar te nerede ya? Oralara gitmeyiz herhalde.
İnşallah inşallah.
Ya gitmeyiz yani. <laughs>
İnşallah gitmeyiz, onlar da gelmez.
Ya gitmeyiz.
Sen montun önünü vurmamışsın galiba.
Ne yapmamışım notu?
Montun önünü.
Ha yaptım, şey taktım. Arka.
Şu en üstteki düğmeyi vurmamışsın.
Ha evet vurmuyorum ya, sıkıyor.
Tamam. Buradan Bostanlı'ya gireceğiz mi? Bornova'ya mı gideceğiz?
Ne?
Bornova'ya gidiyoruz değil mi?
Ha gidelim.
Tamam.
Ya var ya, çok özlemişim ya.
Sorry, çok sorry.
Senin bak sen düz gidemiyorsun. İnce bir sende.
Kaskı kontrol edeyim derken aynaya bakmadım.
<laughs> Bak April'e veririm eline. <laughs> R25'ine çarptım.
Vallahi buna çarparsan bir tane daha motorun olur senin.
<laughs> Aprilla mı olur ne olacak? Belki de R25'le ben sana zarar vermiş miydim çarptığımda? Geliyor mu sesin?
Oğlum müzik çalıyor işte amına koyayım.
Alo.
Yalan konuşuyor bir de ya.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Müzik çalıyor sende.
Lan ne müziği ya?
Ya sikeceğim vallahi müzik çalıyor oğlum. Ya da benim telefon mu çalıyor?
<laughs> Kanka ne müziği?
Bak şu an telefonu yok lan, titreşim yok ama arkada müzik sesi geliyor.
Sesin de kesik kesik geliyor. Niye böyle oldu?
Sesin kesildi, anlamadım.
Heh, güzel geliyor. Jammer var, jammer.
Jammer mı?
<laughs> Jammer var herhalde. Bak bak elektrik sesine bak.
Bas.
Oğlum.
Yapma öyle, öyle yaparsan olmaz.
<laughs> Bakma götüme.
Odağım kaçıyor.
<laughs> O da. Sana vereceğim ya. <laughs> Bak şu arabanın yanına geçerken radarmış gibi sanıyorum.
Olabilir mi? Olabilir ama 34 plaka olmaz.
Bak plakamı da kapatmıyorum ha.
Evet, bugün erkeksiniz. Bakıyorum da.
Çünkü şu an sert. Gevşetemedim. 11 dakikada gelmişiz Shell'den.
Sağda araba var, git geçme.
Yeter lan artık.
Ya. <laughs>
Ya ben bak giremedim oraya.
Sen başka yollardan gel.
Beni bekle bekle. <laughs> Başka yollar. Aklıma bir yol geliyor ama.
Ha?
Ne oldu?
Ne dedin anlamadım.
Başka yollardan geleceğim diyorum. <laughs> Aklımda var bir yol. Yine mi ses gitti la?
Yo geliyor ya.
<laughs> Oğlum bir tepki ver o zaman.
Ya bazen böyle araya girmeyi düşündüğümde şey yapamıyorum. Konuşamıyorum.
Allah Allah, aynı anda iki şey düşünemiyor ya. Şeytana uyma. Demeye kalmadı. <laughs> Demeye kalmadı. <laughs> Tam şeytana uyma dedim, araya girdim.
Vallahi. O egzoz patladı. Ananı avradını.
Niye lan, niye şaşırdım bu kadar?
Ne oldu, kapatamadın değil mi?
Neyi kapatamadım?
Egzoza elin gitmedi mi senin biraz önce? Şey egzoz diyorum ya, plakaya.
Yo. Yo. Şöyle yaptım ya.
Ha tamam.
Bugün yiyeceğim tüm cezalar evine iletilecek.
Oğlum sen sabahtan beri diyorsun tutamıyorum kendimi diye, niye ben ödüyorum senin cezayı?
Ya plakamı kapatamadım. <laughs>
Aç gevşetseydin.
Şey yok, alyans yoktu.
Ben bugün ceza ödedim, bir daha ödemem.
<laughs> Yapma kardeşim o zaman hız ya.
Allah'tan en alt limitten yazmışlardı da 751 lira.
700 kaç?
51 yani 951'de 700 küsur ödedim işte.
51. Allah Allah, ben bu bulutlara gitmeyiz diyordum ama bulutların altından geçiyoruz.
Ya ben biliyorum, biz ikimiz çıkınca bizim kaderimiz bu.
<laughs> Allah Allah. 3 kere göbeğe mi veriyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak yağmur yağmasına razıyım ama bana arkadan sakın çarpma.
<laughs> Sana çarpacağım arkada.
Bak sakın.
Önüme gel, önüme gel, önüme gel.
Sakın, ben gidiyorum.
Ben de geliyorum, bekle. %100 enerji. Bu nasıl sinerji?
Benim kasktan rüzgar sesi geliyor mu sana?
Hayır, hiçbir şey gelmiyor.
O zaman sana yeni kask alıyoruz.
Benden mi geliyor?
Evet, senden rüzgar sesi geliyor bana.
<laughs> Benden müzik sesi de geliyor sana. <laughs> Allah Allah. Skuterla geçebilir miyiz? Aa, kameraya çekiyor adam.
La yürü la yürü.
<laughs> Ne bileyim ama adam mıydı? Aa, hayda, Tracer'a bak. Adam da ciddi bir şekilde selam verdi. Yani scooter sürmek ciddi bir iştir. Eyvah, tabii o yüzden öyle verdi.
Oğlum senin arka planda başka biri konuşuyor bu sefer de. <laughs>
Allah Allah.
Senin içine şeytan kaçmış bugün, ben sana söyleyeyim.
Orada kim kaçacak? Allah Allah. Telefonla biri mi dinliyor anlamadım ki.
Şeytan kaçmış şey. Oğlum bizim meşe biri girmiş olmasın.
Lan nasıl girecek?
Oğlum girmiyorlar mı öyle?
Ya uzak uzak mesafe yani, bir şunlar girerse girer. Uzak.
Allah Allah.
Lan evden nasıl girsin meşe?
Ne bileyim ben şeyine falan baktım biraz da bir kere basınca başkaları da girebiliyormuş işte.
Giriyor da yakınımızda olması gerekiyor.
Ha bak, ilk bağlanması için yakınımız olması gerekiyor değil mi?
Hep hep. Yani şöyle 2-3 kilometre mi ne mesafesi?
Tamam o zaman senin arka planda konuşan şeytan.
Ilıcalı cinler var kanka. <laughs> Ay.
Bu ne rahatlık ya? Bu ne rahatlık? Sanki enduro sürüyorsun ya.
Vallahi. Ya artık scooter'ımlayım yani. Beni ararsanız stop yapayım mı?
Ne yapıyorsun lan? Atı.
Stop yaptım da kalkmadı.
Aa, buradan şimdi sola mı döneceğiz abi?
Kanka böyle döndüm ama küçük parka doğru gidebiliriz. Yani küçük parka gidebiliriz.
Tamam bana fark etmez, nereye diyorsan oraya gidelim.
Nereye gidelim küçük parkı siz biliyorsunuz Umut Bey.
Merhaba abi.
<laughs>
Yandı. Tamam sen yürü, nereye gideceksen oraya gidelim hadi.
Vallahi Malvia'da Starbucks var da Starbucks'tan artık sıkıldım.
Plakaya bak dit.
Aa gel gel düz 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 gel gel pardon. Pardon.
Sen gel gel dediysen kesin ileride bedava bir şeyler var herhalde.
<laughs> Yok ya Malvia'ya dönmedim. Küçük parka gidelim.
Yol verin. Kornam çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyorlar? <laughs> Bak ben inanırım deme öyle şeyler.
Çalışıyormuş.
<laughs> Yer mi ıslak ya? Beni takip et kanka, tam tekerimden gel.
Seni takip edemiyorum çünkü
Çünkü
polo var.
ayrılmalıyız artık. Gitmeliyim bu yerden. Saadet diliyorum.
Böyle içine ederim şarkını.
Apache'sin.
<laughs>
Sen bak sen CG'cisin kanka.
Ruhum CGC olabilir ama altında görüyorsun yani.
Bakıyorum altında kot var. <laughs>
<laughs>
22 dakika olmuş. O motor ne kadar pis ya.
Bence gayet temiz.
Seninki değil mi?
Seninki de temiz ya.
Yok ya baksana.
Yandı.
Ben şu an gideceğim kafeyi bilmiyorum ha.
Borbin'e gidelim.
Motoru çekebileceğiz mi önüne?
Bakalım boştur büyük ihtimalle.
Yani sen daha iyi bilirsin kanka. Ben burada
Tamam bir bakalım, önünden geçelim.
hani kafe biliyorum da önüne bırakabileceğimiz aslında var bir iki kafe ya şu soldaki yerlerde.
Bir Borbin'e bakalım, olmadı geçen sefer oturduk ya.
Tamam tamam. Aha.
159'a bakarız, Beri'ye bakarız.
159'u öncelikle diyemiyorum hem de bilmiyorum.
Neyi? Neyi?
159'u.
Oğlum oturduk ya geçen sefer.
Biri değil miydi ora?
Sen ben Orço. Hayır, Beri yan tarafında.
Aa, nereye dönüyorsun lan?
Gel gel, bedava bedava gel.
Aman.
Ananı ya, ıslak yerleri hiç sevmiyorum ya. Abla ben sola döneceğim, siz geçin.
Oğlum sen niye buradan döndün ki ya?
Nereden döneyim?
Soldan gidecektin sen. Bak bize yaslatacaksın cezayı, sonra ödeteceğim sana.
Oğlum park edersen ceza yazıyorlar. Abi bize yol verin. Acemiyiz abi.
Doğru ben. Doğru ben.
Ulan inşallah kayıt güzel olmuştur ya. Şarj bitmemiştir inşallah.
Mikrofonun mu?
Ha, hepsi her şeyin ya. GPS'im bitmedi. Kameranın GPS'im bile bitiş kalmış ha. Ha buraya bıraksaydık paralel.
Oğlum Borbin nereye bırakacaksın? Nereye bırakacaksın?
Ama Borbin'in şu skuterın arkasına.
Çok Borbin içerisi çok doluydu. Baktın mı içeriye?
Yo bakmadım.
İçerisi bayağı doluydu ya. Gel bakalım bir.
Bana beyaz güllerden ayrılmalıyız artık. Gitme mi? Bu şarkı da ağzıma niye dolandıysa. Neyse kapatıyorum ben kaydı. Görüşürüz.